Hayatınızın herhangi bir alanında büyük bir sıkışmışlık hissettiniz mi? Sanki görünmez bir el sizi sürekli aşağı çekiyor ve potansiyelinizin altında yaşamaya zorluyor. Kariyer, ilişkiler, para, her alanda çabalıyor, savaşıyor ama nihai huzura bir türlü ulaşamıyorsunuz. Sabahları yataktan kalkmak bir zorunluluk haline geldi. Her yeni gün bir umut değil, bir yük olarak karşılıyor sizi. Belki de kendinize sürekli şu soruyu soruyorsunuz. Ben yanlış bir şey mi yapıyorum? Neden bu kısır döngüden kurtulamıyorum? Bu yorgunluk, bu sürekli kaygı aslında yanlış bir oyunu oynamaktan kaynaklanıyor. O oyunun adı bağımlılık. İbn Arabi, varoluşun o kadim bilgeliğiyle size bu oyundan çıkışın sadece 4 basit cümleden geçtiğini söyler. Bu 4 cümle sıradan kelimeler değildir. Bunlar, ruhunuzun şifresini çözmek, sizi dünyalık kayıpların korkusundan kurtarmak ve mutlak zafere taşımak için anahtar görevi gören felsefi ve ruhsal idrak cümleleridir. Bu video size o 4 cümleyi verecek ve her birinin ardındaki derin kozmik sırrı açıklayacaktır. Bu cümleler, bilincinizin katmanlarını soymak ve size ait olmayan her türlü yanılsamayı terk etmek demektir. İbn Arabi der ki, eğer elinizdeki her şeyi kaybederseniz ve bu sizi üzmezse, işte o an gerçek kazanan sizsinizdir. Bu sözün ardındaki sır bu 4 cümlede gizlidir. Bu 4 cümle, egonuzun, nefsinizin size sunduğu sahte güvenliği reddetme cesaretidir. Bu içerik bir vaattir. Bu 4 cümleyi gerçekten anlar ve uygularsanız, kaybetme korkusu sizi bir daha asla esir alamayacaktır. Kalbinizdeki o sürekli kaygı hissi, yerini sarsılmaz, ebedi bir huzura bırakacaktır. İşte o ilk büyük adımı atmaya hazırız. Neden bu 4 cümleye bu kadar derin bir ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü yaşamımızın temelinde sürekli olarak beslediğimiz büyük bir yalan, büyük bir yanılsama yatıyor. Bu yanılsamanın adı ben sahibim iddiasıdır. Nefsimiz, yani egomuz, sürekli olarak malın, mülkün, paranın, hatta diğer insanların sevgisinin ve saygısının bize ait olduğunu fısıldar.
Bu sahiplik yanılsaması aynı zamanda kaybetme korkusunu da sürekli ve amansızca besler. Çünkü bir şeye ne kadar sahip olduğunuzu düşünürseniz, ona olan bağımlılığınız ve onu kaybetme korkunuz da orantılı olarak büyür. İbn Arabi'nin en temel öğretisine göre, bu dünyada tutunduğumuz her şey aslında mevhum varlıklardır. Yani zihnimizde yarattığımız, kalıcı olmayan fani varlıklardır. Bizler, kendimize ait olmayan bu fani şeylere tutunarak ruhsal bağımsızlığımızı adım adım yitiririz. Bu durum, bir demir parçasının mıknatısa tutunması gibidir. Tutundukça özgürlüğünü kaybeder ve mıknatısın hareketine, yani dışsal etkilere bağımlı hale gelir. Hayatımızdaki ilk ve en büyük kimlik krizimiz, elimizdeki her şeyin kayıp gideceği gerçeğiyle yüzleştiğimizde patlak verir. Kariyeriniz biter, paranız tükenir, sevdikleriniz bir gün ayrılır. Bu kayıp anlarında hissedilen o derin acı, malın kaybından değil, nefsin, yani egonun kendini tanımladığı dayanakların elinden alınma acısından kaynaklanır. O an hissettiğimiz amaçsızlık, işi olan ben ya da sevilen ben kimliğinin yok olmasıdır. İbn Arabi bu krizin aynı zamanda bir lütuf olduğunu söyler. Kayıp bir zorunluluktur. Bizi zorla fani olandan koparıp ebedi olana yönlendiren, uyanışa çağıran bir lütuftur. Üstad sorar, neden sadece zahiri, görünüşü görüyor ve aynı, gerçek özü kaybediyorsun? Bu dünyadaki varlıklar fani ve değişkendir. Sadece zahire odaklanmak, kalbinizi yorar ve ruhunuzu esir alır. İşte bu büyük yanılsamadan kurtulmak için sizi ebedi olana bağlayacak o ilk anahtar cümleyle tanışma vaktidir. İbn Arabi'nin fena, yok oluş ve beka, ebedi varoluş felsefelerinin özü bu dört cümlede kristalize olmuştur. Bu cümleler, bilincin farklı seviyelerini açarak bizi mutlak zafere taşır. İşte sizi bağımlılık zincirlerinden kurtaracak ve ruhsal özgürlüğünüzü ilan edecek ilk iki anahtar cümle. 1. Anahtar cümle. Bana ait olan hiçbir şey yok. Bu cümle, ruhsal bağımsızlığa giden ilk ve en zorlu adımdır.
Fenanın başlangıcıdır. Bu sadece bir söz değil, bir idrak eylemidir. Bana ait olan hiçbir şey yok demek, sadece bankadaki paranın, üzerinizdeki evin ya da iş yerinizdeki makamın değil, aynı zamanda ünvanlarınızın, geçmiş başarılarınızın ve hatta gelecek beklentilerinizin bile size ait olmadığını idrak etmektir. İbn Arabi der ki, kul kendisine ait olmayana tutunduğu sürece özgürlüğünü kaybetmiş bir esirdir. Bu cümleyi kabul ettiğiniz an, sizi esir alan zincirler çözülmeye başlar. Neden mi? Çünkü kaybetme korkusu doğrudan sahiplik duygusundan beslenir. Eğer bir şeyin size ait olmadığını kabul ederseniz, onu kaybetme ihtimali sizi endişelendirmez. Kayıp bir felaket olmaktan çıkar, sadece bir emanetin sahibine geri dönmesi gibi doğal bir döngü haline gelir. Bu cümle size dünyada pasif kalmanızı söylemez. Tam tersine, elinizdeki tüm kaynakları, para, yetenek, zaman, en verimli şekilde kullanmanızı, ancak kullanırken kalbinizi ona bağlamamanızı ister. Onları birer emanet olarak gördüğünüzde, onları kaybetme ihtimali sizi felç etmez. Aksine, daha cesur ve daha cömert olmanızı sağlar. Sahip çıkmayı bıraktığınızda, ilk kez gerçekten özgürleşirsiniz. Sabah uyandığınız an bu cümleyi kalbinizle tekrarlayın. Bana ait olan hiçbir şey yok. Bu, güne bir fena eylemiyle başlamaktır. Gün içinde ne kadar büyük bir başarı elde ederseniz edin, bu cümleyi fısıldayın ve kibirden uzak durun. Büyük bir kayıp yaşadığınızdaysa, bu cümleyi yüksek sesle söyleyin ve nefsinize meydan okuyun. 2. Anahtar cümle. Korku yalnızca bir yanılsamadır. Bu cümle, sizi felç eden duygusal bariyerleri yıkmanın anahtarıdır. İbn Arabi'nin en radikal öğretilerinden biridir. Korkunun doğasını incelediğimizde daima iki şeye bağlı olduğunu görürüz. Ya geçmişte yaşanmış bir kayıp anısıyla ilgilidir, travma ve pişmanlık, ya da gelecekte yaşanması muhtemel bir tehditle ilgilidir, kaygı ve endişe. Yani korku, ebedi olan ve değişmeyen şu anın dışında var olur. Oysa İbn Arabi'ye göre gerçeklik ve mutlak varlık, ayin, sadece şu anda mevcuttur.
Korku yalnızca bir yanılsamadır demek, size o anki korkunun fani ve geçici olduğunu hatırlatır. Bu cümle, bizi bekaya, ebedi varoluşa giden yolda sarsılmazlık kazanmaya hazırlar. Korku bizim yarattığımız, nefsin bize giydirdiği bir kostümdür. Peki gerçek bir tehdit anında bile mi bu cümle geçerlidir? Evet. İbn Arabi, fiziksel tehlike anındaki ihtiyatı, önlem almayı değil, ruhsal felci yaratan kaygıyı kasteder. Kaygı bizi hareketsiz kılan, potansiyelimizi yok eden zehirdir. Bu cümleyi uygulayan kişi, korkudan kaçmak yerine onunla yüzleşir ve korkunun gücünü elinden alır. Ne zaman kalp atışlarınız hızlanır, avuçlarınız terler ve zihniniz felaket senaryoları üretmeye başlarsa, hemen durun ve ikinci cümleyi tekrarlayın. Korku yalnızca bir yanılsamadır. Ardından derin bir nefes alın ve kendinize şunu sorun. Şu anda, tam da bu anda gerçekten ne kaybettim? Çoğu zaman cevap hiçbir şeydir. O an, şu ana geri dönersiniz ve korkunun sadece geçmişten gelen bir gölge olduğunu anlayıp, o gölgeyi ait olduğu yere, yani yanılsamalar alemine geri gönderirsiniz. Bu iki cümle, sizi dünyalık varlıkların ve duygusal yüklerin sahipliğinden tamamen kurtarır. Şimdi, ilk iki cümleyle ruhsal bağımlılıklarınızdan kurtuldunuz ve korkuyu bir yanılsama olarak görmeyi öğrendiniz. Sizi mutlak zafere giden yolda zirveye taşıyacak olan diğer iki anahtar cümleyle devam ediyoruz. Bu cümleler size huzurun ve ebedi amacın kapılarını açacaktır. 3. Anahtar cümle. Her yerde onun yüzünü görüyorum. Bu cümle, ruhunuzu evrenin mutlak birliğine bağlayan kozmik bir koddur. Bu, İbn Arabi'nin felsefesinin en yüksek noktası olan Vahdet-i Vücud, yani varlığın birliği ilkesinin bir ifadesidir. Her yerde onun yüzünü görüyorum demek, sadece fiziksel güzelliklerde değil, aynı zamanda yaşadığınız en büyük musibette, size haksızlık yapan insanda, elde ettiğiniz başarıda ve en acı verici kayıpta da onun iradesinin ve tecellisinin olduğunu görmektir. Bu cümle, kalbinizdeki yargılama ikiliğini tamamen ortadan kaldırır.
Artık insanları ve olayları iyi veya kötü diye ayırmayı bırakırsınız. Çünkü bilirsiniz ki her varlık ve her olay onun mutlak zatından yecelli eden bir ayna parçasıdır. Size acı veren bir deneyim bile aslında ruhunuzu büyütmek için ondan gönderilen bir lütuftur. Bu idrak kalbinize şüphesiz, sarsılmaz bir mutlak huzur getirir. Yalnızlık bu cümleyi yaşayan kişi için bir anlam ifade etmez. Çünkü o, nerede olursa olsun, onun her an, her yerde kendisiyle birlikte olduğunu bilir. Bu ruhsal bir kavuşma halidir. Bir anlaşmazlık ya da haksızlık anında hemen durun. Tartışmayı bırakın, yargılamayı durdurun ve üçüncü cümleyi hatırlayın. Her yerde onun yüzünü görüyorum. Karşınızdaki insanın sadece bir ayna olduğunu, size ondan bir mesaj taşıdığını idrak edin. Bu, ilişkilerdeki bağımlılığı ve beklentiyi saf, koşulsuz bir sevgiye dönüştürmenin en güçlü yoludur. Bu idrakle dünya size dar gelmez, aksine genişler ve her an huzurlu bir sığınağa dönüşür. 4. Anahtar cümle. Sevgilinin rızası benim tek hedefimdir. Bu, Beka'nın yani ebedi varoluşun eylem cümlesidir. Sadece bir teslimiyet değil, aynı zamanda en büyük bağımsızlık ilanıdır. Dördüncü cümle, hayatınıza nihai ve sonsuz bir anlam katar. Fena ile dünyalık hedefleri terk ettiniz, teklik ile huzuru buldunuz. Peki şimdi ne yapacaksınız? Sevgilinin rızası benim tek hedefimdir cümlesi, ebedi amacınızı tanımlar ve sizi tüm dünyalık hedeflerden bağımsız kılar. Bu hedef, sizi fani başarılar için duyulan hırstan ve yıkıcı rekabetten kurtarır. Yaptığınız işte en iyi olmaya çalışırsınız. Ancak bu çaba nefsinizin tatmini için değil, Hakk'ın rızasını kazanmak içindir. Bu idrakle başarı geldiğinde kibirlenmez, başarısızlık geldiğinde umutsuzluğa düşmezsiniz. Çünkü bilirsiniz ki sonuç değil, niyetinizin saflığı ve çabanız önemlidir. Bu, dünyada özgür yaşamak ve ahirette mutlak zaferi garantilemektir. Bir sonraki hedefinizi belirlerken bu cümleyi kılavuz edinin.
Kendinize sorun. Bu eylem sevgilinin rızasına uygun mu? Bu soru önceliklerinizi netleştirir, enerjinizi dağıtan fani hedefleri eler ve sizi gerçek, baki olan amaca odaklanmanızı sağlar. Bu, bekayla yaşamanın ve mutlak zaferin tadını bu dünyadayken almanın en kesin yoludur. İlk 3 bölümde İbn Arabi'nin o sarsıcı 4 anahtar cümlesini idrak ettik. Artık biliyorsunuz, bu cümleler sadece ezberlenecek sözler değil, yaşanması gereken eylemlerdir. Bu kadim bilgeliği modern hayatımızın karmaşasına, en hassas noktalarımıza nasıl entegre edeceğiz? Felsefe ile pratiğin birleştiği yer tam da burasıdır. İbn Arabi'nin sırrını uygulamak, dünyadan el çekmek demek değildir. Tam tersine, dünyada yaşarken kalbinizi dünyaya ait olmaktan kurtarmak demektir. Modern insanın en büyük bağımlılığı ve korku kaynağı paradır. Finansal güvensizlik hissi, ruhsal özgürlüğümüzü felç eder. Bana ait olan hiçbir şey yok. Parayı, işi, malı bir kimlik olarak görmeyi bırakın. Finansal kararlarınızı açgözlülükten veya kaybetme korkusundan değil, ihtiyaçtan ve emanet bilinciyle alın. Bir para kaybı yaşadığınızda hemen bu cümleyi hatırlayın. O anki acının, paranın kaybı değil, nefsinizin sahip olma kimliğinin sarsılması olduğunu idrak edin. Elinizdeki en değerli gördüğünüz bir şeye bakın. Telefon, saat, birikiminiz. Gözlerinizi kapatın ve o an elinizden alınsa bile, öz değerinizin ve ona olan bağlılığınızın baki kalacağını kalbinizle hissedin. Bu, ruhunuz için yapılan bir fena antrenmanıdır. Sahip çıkmayı gönüllü olarak bıraktığınızda, ilk kez finansal olarak özgürleşirsiniz. İlişkilerde sevilme ve onaylanma ihtiyacı, ruhsal bağımsızlığımızın en büyük düşmanıdır. Başkalarına bağımlı yaşamak, ruhsal zincirlerimizi kalınlaştırır. Her yerde onun yüzünü görüyorum. Bu cümle, ilişkilerinizdeki beklenti zehrini temizler. Eşinizden, dostunuzdan, çocuğunuzdan beklediğiniz koşulsuz sevgi ve onay gelmediğinde hayal kırıklığı yaşamak yerine hemen üçüncü cümleyi hatırlayın. Bu size karşınızdaki kişinin sadece mutlak sevgi kaynağının bir yansıması olduğunu, bir ayna parçası olduğunu gösterir. Bir tartışma anında veya karşınızdakinden onay beklediğiniz bir anda durun.
Yargılamayı bırakın ve karşınızdaki insanın sadece size ondan bir mesaj taşıyan bir ayna olduğunu idrak edin. Bu idrak, bağımlılığı sevgiye dönüştürür. İlişkinizi alma-verme döngüsünden çıkarıp birlik bilinci seviyesine yükseltir. Beklentileriniz azaldıkça huzurunuz artar. Başarısızlık korkusu, günümüz iş ve kariyer hayatının en büyük felcidir. Beka'nın gücü, bu korkuyu sarsılmaz bir kararlılığa dönüştürür. Korku yalnızca bir yanılsamadır. Ve sevgilinin rızası benim tek hedefimdir. Bir iş projesine başlarken ya da büyük bir risk alırken zihninizde felaket senaryoları belirecektir. O an ikinci cümleyi uygulayın. Korku yalnızca bir yanılsamadır. Korkunun geçmiş anıların bir gölgesi olduğunu bilin. Ardından dördüncü cümleyi kullanarak enerjinizi ebedi amaca yönlendirin. Bir projeye başlarken hemen hedefinizi belirleyin. Para kazanmak mı yoksa sevgilinin rızasına uygun en iyi işi çıkarmak mı? Bu bakış açısı, başarısızlık gelse bile değerinizi sarsılmaz kılar. Projeniz fani olabilir, fena, ama niyetiniz ve çabanız ebedidir. Beka. Bu idrak, size risk alma cesareti verir ve sonuçtan bağımsız bir iç huzuru sağlar. Bu, mutlak zafere giden yolda en güçlü eylemdir. Bu dört cümleyi kalıcı bir yaşam biçimine dönüştürmek için günlük pratikler şarttır. Gözünüzü açtığınız an birinci cümleyi kalbinizle tekrarlayın. Bana ait olan hiçbir şey yok. Bu, günü dünyalık yüklerden arınarak başlatmaktır. Yatmadan önce gününüzü gözden geçirin. Yaptığınız eylemleri, iyi veya kötü, dördüncü cümleyle süzün. Sevgilinin rızası benim tek hedefimdir. Bugün onun rızasına uygun ne yaptınız, neyi eksik bıraktınız? Sonucu yargılamadan sadece niyetinizi temizleyin. Yoğun kaygı veya yalnızlık hissettiğiniz her an, üçüncü cümleyi, her yerde onun yüzünü görüyorum ve ikinci cümleyi, korku yalnızca bir yanılsamadır, uygulayarak hemen şu ana ve mutlak birliğe geri dönün. Bu entegrasyon sanatı sizi sadece dünyada başarılı kılmaz, aynı zamanda dünyaya bağımlı olmaktan kurtarır ve Beka'nın yani mutlak zaferin tadını daha bu dünyadayken almanızı sağlar.
Sevgili dostum, hayatınızı değiştirecek bu derin ve dönüştürücü yolculuğun nihayet sonuna geldik. İbn Arabi'nin büyük sırrını, yani mutlak zafere giden ruhsal bağımsızlık sırrını keşfettik. Artık biliyorsunuz ki, kayıp bir felaket değil, bir zorunluluktur. Fani olanı bırakıp baki olana yönelme çağrısıdır. Tüm bu süreçte öğrendiğimiz temel hakikat şudur: kaybeden kazanır. Çünkü kaybetmek aslında nefsine olan sahte bağlılık zincirlerini kırmaktır. Bu anahtar cümlenin gücüyle siz de kendinizi dönüştürdünüz. Fena ile mülkiyet ve sahiplik yanılsamasından kurtuldunuz ve kalbinizi özgürleştirdiniz. Teklik ile korkuyu bir hayalet olarak görmeyi ve yüce yaratıcının her yerde olduğunu idrak ederek yalnızlık hissini erittiniz. Beka ile ise ebedi amacınızı buldunuz ve dünyalık sonuçlardan bağımsız bir huzura kavuştunuz. Şimdi bu bilgiyi sadece bir teori olarak zihninizde tutmayın. Onu hayatınızın her alanında bir eylem kılavuzu yapın. Artık finansal kaygılar, başarısızlık korkusu ya da ilişkisel bağımlılıklar sizi esir alamaz. Neden mi? Çünkü biliyorsunuz ki kaybedeceğiniz her şey sizi mutlak zafere bir adım daha yaklaştıracak olan bir lütuftur. Bu 4 cümleyi yaşayarak artık korku, bağımlılık ve yanılsamalarla dolu bir hayat sürmek zorunda değilsiniz. Ruhunuzun özgürlüğü ve mutlak zaferin tadı ebediyen sizinle kalacaktır. Bu sırrı hayatına uygulamak ve mutlak zaferi tatmak ister misin? Eğer cevabın evet ise, bu videoyu kapatmadan önce senden 2 önemli adım atmanı rica ediyorum. Eğer bu video kalbine dokunduysa ve bu 4 cümleyi hayatının anahtarı yapmaya kararlıysan, hemen şimdi yorumlarda o 4 cümleyi tek tek yazarak bu niyetini mühürle. Bu, ruhsal yolculuğunda attığın en güçlü adımdır. Kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak bu ebedi ilim yolculuğumuzun diğer derin sırlarını kaçırma. Çünkü bir sonraki videomuzda İbn Arabi'nin zamanın sırrı ve kader çarkını kırma yollarını, yani geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygılarından nasıl kurtulacağınızı anlatacağız. Unutma, kaybeden kazanır. Git ve zaferini yaşa. O seninle.